Nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum da durumum çok kötü Emre. Amerika'dan buraya gelip bana para getirebilir misin? Sesim geliyor mu? Alo, sesim geliyor mu? Kapattı lan bu. Niye kapattı lan bu? Kim beni arıyor? Ahmet aramış. Alo. Alo. Alo, kimsiniz?
Benim lan Emre. Hatırlamadın mı?
Aa Emre sen misin? Ben sana bir şey diyecektim de. Yanımda şu anlık para yok da para getirebilir misin?
Tamam, getiririm.
Neredesin?
Amerika'dayım.
Amerika'da ne işin var orada? Neyse tamam, görüşürüz.
Ben gözüküyor mu?